Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bu uzun zamandır video çekmiyorum. Hero Zero çekeceğim. Ben yapmadım daha. Ya var da bir sürü 30 levellik. Onları oynamayacağım. Yeniden başlayacağım. Benim stilim bu. Kahramanım bu. Ben böyle istiyorum. Sonra gidiyoruz. Şu zara basarak istediğin ya rastgele geliyor. Böyle olmuyor. Okey. Kahraman adı ne olsun? Video çekim. Hani video çekiyor mu? E-posta. Tabii benim e-postam bu. Bunu tıkla. Ya isterseniz tıklamayın. Ben tıklıyorum. E-posta ile ilgili ne? Ne diyor lan? Video yazalım o zaman. Video. Oluyor mu? Abi ne varmış? Ben şey yapacağım. Ayarlayacağım. Ondan sonra videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, oldu. Bilgisayar kafayı yemedi. Hoş geldiniz. İyi görünüyoruz. Bu işte saçma saçma şeyler. Yeşil Verdik evinden. <coughs> Ben video çekiyorum diye şey yaptım. Başlatıyoruz. Ben basmayacağım. Çünkü gold ya çok değerli bir şeydir. Oyunun nasıl olduğundan şey yapacağım. İlk önce böyle başlıyorsunuz oyuna. Belki iki tane oyun çekim video ya oyun tanıtım videosu yapabilirim. Ondan sonra çekebilirim. Bu oyun yani şey yapıyorum. Ya bir sus abi. Evet arkadaşlar, bu birinci leveliz. 20. Ben sesini kısıyorum. Sil.
Kıstım arkadaşlar. Oyunda ünlü bir kahramansınız. Level level atladığınızda bir şeyler oluyor. Yani ya bir şeyler alıyorsunuz. Şunlar, şurada kahramanlık adımları. Şurada var ya. Şey vardı. O kahramanlık adımları. Ha. Okey abi. Ne? Ha. Level atladık. İkinci leveliz. Buradan yetenek puanı. Güç çok iyi. Ya zaten yazıyor. Aldığın her darbeden alacağın hasarı etkiler. Ne kadar darbe alacağını etkiler. Ne sıklıkla kritik darbe vurabileceğini etkiler. Sezgi rakibinden ne sıklıkla kaçabileceğini etkiler. Öyle şey. Bunları arttırabiliyoruz. Ama ilk önce sezginin çok olması lazım. Sonra beynin, sonra dayanıklılığın, sonra gücün. Çünkü öyle oluyor. Yok öyle yapmazsanız çar mahvoluyor. Hadi lan. Burada giyecek bir şeyler alabiliyorsunuz. Parayla tabii. Donutla da alabiliyorsunuz yani. Donut. Alalım. Bu oyun tanıtımı. Ya, tanıtım. Satar ya. Almıyorum, hayır. Almıyorum, hayır, almıyorum. Bunu alırsak yeter. Bu da saldırı. Birilerine saldırıyorsunuz. Evet. Tipe bak abi, çay demle abi. Buna basınca izlemiyorsunuz. Ama biz izleyelim. İsterseniz izlemeyelim. Ya da izleyelim. Ya bilgisayar kasıyor. O yüzden atlıyorum. Ya hani video şey olmasın. Yenildiğinizde şöhret kaybediyoruz. Şöhret çok oluyor ya falan. Oyunda mesajlaşabiliyorsunuz. İntikamını alabilirsin diyor. 5 donut alındı diyor. Evet arkadaşlar.
Bu kahramanlık ödümü. İşte sana ödül veriyorlar buradaki şeyler yaptığında. Deneyim, donut, para, eşya, ya yetenek puanları. Şunlar şey, iş destekleyici, yetenek arttırıcı, görev destekleyici. Kupon kodlarıyla bunu şey yapabilirsiniz. Benim kupon kodum var. Evet, geldik şuna. Bunda çalışabiliyorsunuz. Bu tanıtım videosu, yani yükselme videosu değil. Çalışabiliyorsunuz bunda. Yani 9 saat, bilmem 17 saat, 24 saat çalışabiliyorsunuz. Eğitim. Eğitebiliyorsunuz. Güç, dayanıklılık benim seçtim. Bunları böyle 3 tane yaptığınızda her 5'er defa arttırıyor. Ama bunlar çok yapınca 5, 6, 7 hep yani yükseliyor. Özel görevler, özel yani dövüş görevleri. Bu 25. seviyeden itibaren açılıyor birincisi. 35, 45. Ben şimdi ya oynadığım çarda 35 levelim. Bunlar çok zor. Ben bunda birinciyi geçtim. Bunda birinciyi daha geçemedim. Bu işte güçlendirici. O yetenek arttırıcı falan var ya. Alalım abi. Şunlara bakmayalım. Hani bu tanıtım videosu ya. Bu takım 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 yapabiliyorsun. Yani grup geliyor. Yani geliyor. Yani bir üye olabiliyorsun. Sen şey yapabiliyorsun. Bak, ben bakacağım kaç dakika olmuş diye. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Ben şimdi şey yapalım. Drama sitesine göz atalım. Bu tanıtım videosu ama biz bunu geliştireceğiz. Evet. Bunda şeyler var. İşte takımlar, haftalık sonra bu. Bunda adam bulabiliyorsunuz. Takım bulabiliyorsunuz. Ben şu an bakmıyorum. Görevlerde bakacağız bunlara. Evet. Bunda da donut satın alabiliyoruz. Ama parayla tabii. Görevler. Bunlar ödeme şekilde Quebec Skill. Bu ne lan? Paris SMS. Kupon kodu alabiliyorsunuz. Evet, her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.